Günaydın arkadaşlar. Biz oğlumla birlikte çıktık. Önce A V M'ye uğrayacağız. Oğluma kışlık bot alacağız. Ee, geçenki karda giydirdiğimizde botların artık küçük geldiğini fark ettik. Ee, bot alacağız oğluma. Oradan çarşıda birkaç işim var. Pazara uğrayabilirsem uğrayacağım. Çok da çocukla girmek istemiyorum ama e, duruma göre karar vereceğim bakalım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. A V M'ler Sevgililer Günü'ne hazırlanmış. Arkadaşlar şöyle bir çekeceğim size. Kocaman hediye kutusu yapıp içini balon doldurmuşlar. Ay çok şık. Çok da şeker değil mi? Bakın şöyle. Ve gayet de kalabalık. İçeri girerken H E S kodu istediler. H E S kodu ile birlikte girdik içeriye. Şimdi alışverişimizi yapalım. A V M'ler boş diyorlar ama hiç değil yani. Gayet de insan var. Girişte sıra bile vardı. Gel bakalım hadi. Şuradan dolana dolana.
Çocuğun botlarını aldık. Oradan Waikiki'ye girdim. Eşime ve oğluma iç çamaşırı ve çorap aldım. Şimdi market yapıp oradan çarşıya gideceğim. Pazara da gidebilirim. Eşim aradı şimdi. Sen git pazara diyor. Akşam üzeri çok geçe kalacak çünkü pazara geçerse. Bilmiyorum, bugün bayağı böyle artık eve gitmem altıyı bulacak zannediyorum.
Efendim Barış. Çıkamadım be. Yok, Fadime'yi arıyorum.
Geliyoruz.
Ürünleri vermiyorlar. Çok sorunlu ya. Ürünleri alamıyorum. Burada ge- genel şey varmış. Hani genel merkez indirim varmış.
Gel şimdi gidelim.
Ne varmış?
Gel doğru dondurma dolaplarını bulalım. Gel oğlum. Gel yanıma. Soğuk dolaplar nerede? Ha gel, dondurma dolapları burada, gel. Geliyor musun? Yok. Bu arada kahvelere de bakın. Pardon, kahveleri ne tarafta bulabilirim?
Bölümde ya da onun arkasındaki bölümde.
Tamam.
Çaylar burada. Kahveler burada, gel. Hı, filtre kağıdı var. Kahve filtresi. Yani filtre kahve makinesi filtresi almaya gel geldim. Bilmediğimiz şeyler öğreneceğiz. Bu makinenin filtreye ihtiyacı var. Sadece bu Şibo'nunkiler var burada. seksen taneymiş. Ne kadar? yirmi iki doksan beş. yirmi üç lira iyidir. Alalım bunu. Başka var mı? Başka yok herhalde. Pişmaniye yapılıyor. İzmit pişmaniyesi. Oğlum pişmaniye istedi. Burada da Balıkesir yöresel ürünleri var. Karadut özleri. Karadut özünü biz bu geçen bu yaz e, Hasanboğuldu Şelalesi'nden almıştık oğluma. Çok sevdi. Her gün e, bu ders aralarında, öğle yemeği saatinde, online ders aralarında bir bardak karadut özü yapıyorum ona. E, sulandırıp. Çok severek içiyor. Çok çok faydalı. Şifalı, siz de araştırın mutlaka. Bulabiliyorsunuz, imkanınız varsa bulun. Burada da şimdi oğlum pişmaniye istedim. Pişmaniyeyi alıp daha çarşıya geçeceğiz. İzmit pişmaniyesiymiş. Çok seviyor oğlum pişmaniyeyi. Sizin şehrinizde uygun A V M var mı arkadaşlar? Bu İstanbul'da açılan bir firma. Ben bundan dört sene önce Avcılar'da bunların yerini böyle karış karış gezerek, e, arayarak buldum. Zorla. Şahane ürünler var içinde. Bakın ne kadar kalabalık görüyorsunuz. Gel anneciğim. Gel şöyle benden kasaya bakın. Şimdi Instagram reklamlarında hoşuma giden birkaç ürün vardı. Onlara bakmaya geldim. Bakalım nerede buluruz, nasıl buluruz Allah bilir yani. Çok kalabalık. Aşağıdaydı o sunumluklar ama gel oğlum aşağıya iniyoruz. Dikkatli ol. Heh, buldum. Şu kuşlu sunumluklar hoşuma gitmişti. Kahvaltılık olarak da kullanılabilir. Bunlar bir şey şık duruyorlar. Bunun bende servis tabağı var. Bir de üçlü sunumluğu var. Lokumlu. Hoşuma gitti. Ben şimdi seçeyim bunlardan bakalım. Arkadaşlar bütün burasını size gezdirmek isterdim ama burası dört katlı bir mağaza. Ucuzluk mağazası. Gezdiremiyorum. Çok kalabalık. Yani şu kadar kalabalığın içine daha fazla girmek, durmak istemiyorum. Gerçekten çok kalabalık. Bakın şöyle lokumluklar beş liraymış. Çok uygun fiyatları. Ama gerçekten şurada şu anda vakit geçirecek zamanım yok. Zamanım da yok. Bir de korkuyorum çünkü çok kalabalık. Her kat şu şekilde.
Aa, aa. Klasta öyle bir şey olmaz aslında ama. Balık almaya geldim arkadaşlar. Pazara gidemeyeceğim. Balık için gidecektim pazara. Ama balıkçıdan alacağım. Çok geç kaldık.
Buyurun.
Mezgit otuz liralık.
otuz liralık mı? Ben bir şey demedim.
Arkadaşlar nihayet eve gelebildik. Saat beşi geçiyordu eve vardığımızda. Hemen hızlıca balıklarımı tavaya koydum. Bir yandan da onlar kızarırken salatamı yaptım. Biraz daha balığım var burada, pişireceğim. İçindekilerin bir yarısı kadar. Yemeğe oturacağız. Sabah yediğim yulaf lapası ile birlikte, dün akşamki videoda gördünüz. Dünkü videoda yulaf lapası yapmıştım bugün için. Sabah kahvaltıda sadece onu yedim. Saat dokuz buçuk on civarı. Onunla duruyorum. Çok acıktım. Hemen buraları toparlayıp yemekten sonra çay içmek istiyorum. Çok yorgunum. Daha da işlerim var. Yarın misafirim gelecek. O misafir hazırlıklarım olacak. Ufak ufak evle alakalı. Birkaç bir yer böyle sileceğim, temizleyeceğim. Yatana kadar yine bana durmak yok yani. En sonunda günün en keyifli saati. Çayımı aldım. Ee, artık şöyle bir, bir saat kadar oturup yatmayı düşünüyorum. Yarın yine benim için yoğun bir gün olacak. Misafirim olacak kısmet olursa. Ee, burada artık size veda etmek istiyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Videomu beğendiyseniz beğenip e, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki videolarım kanala düşer düşmezse bildirimi gelsin. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.